Günaydın arkadaşlar, merhabalar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Muharrem ayınız kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte aşure yapıyoruz. Aslında biz dün akşam yapmaya başladık arkadaşlar. Hepsini bir kaynattık, bir taşım kaynattık. Şimdi şöyle istersen yaklaş. Bir keşkeğimiz var arkadaşlar. Şöyle bir onu karıştırayım ben. Bakın görüyorsunuz. İkinciye şu an haşlanıyor. Diğer ürünlerimiz var burada. Nohut var, e, kuru fasulye var ve farklı ürünlerimiz var. Onların hepsini kaynattık. Şimdi bir araya getireceğiz arkadaşlar. Siz yapmak istediğiniz orana göre değiştirebilirsiniz. Biz biraz böyle fazla yapıyoruz. Paylaşacağız komşularımızla.
Kaç kişilik yapıyoruz?
Bu yüz kişilik e, dev bir e, aşure yapıyoruz arkadaşlar. Siz tabii kendinize göre daha az ya da daha çok da yapabilirsiniz.
Diğer malzemeleri de göster bize.
Diğer malzemelerimiz şöyle.
Hemen şu yanda.
E, bunları en son ekleyeceğiz tabii ki. Şöyle üzümümüz var arkadaşlar. Şurada dünden kayısıyı ayarladı Hatice. Onu var. Şöyle yine incir var burada. Bunlar.
Bir de şurada kuru fasulye var.
Portakalımız var. Bu da kuru fasulye.
Başka şurada bir şey görüyorum.
Bu karanfil.
Bu karanfil sanırım.
Bu şekilde. Şimdi biz yavaş yavaş malzemeleri ekleyelim. Bir de arkadaşlar en son ekleyeceğimiz bu işin biraz püf noktası, kokusunu ve tadını vermesi için şöyle portakal kabuğumuz var. Defne yaprağımız var.
Bakalım hemen.
Bir de çubuk tarçınımız var arkadaşlar. Bu gerçekten o kokusunu, e, reyhanını vermiş oluyor.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar nohutu ekliyoruz. Artık yavaş yavaş keşkek kendi haline gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Rengini de iyice salıyor.
Bu arada şimdi oranlarını soranlar olacak. Mesela kaç kilo keşkek kullandık, ne kadar nohut kullanıyoruz. Biliyor musun Furkan?
Onları yazacağız.
Şimdi
Şimdi kuru fasulyeyi ekliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Önce bir yarısını ekleyeceğim. Göreceğiz. Olmazsa yine diğer bir tenceremiz daha var zaten. Onu da kullanmayı düşünüyoruz.
zaten şu an yarım yarım yapıyoruz aslında.
Aynen, hepsinin yüzde ellisini kullanıyorum şimdilik. Bunu da şöyle bir karıştıracağım.
Sonra en son hepsini bir tencerede birleştireceğiz çünkü kolay olması açısından.
Evet. Biz bunun nohutunu, kuru fasulyesini ekledik biliyorsunuz. Böyle arada sırada dibi tutmasın diye karıştırmamız gerekiyor. Bu şimdi biraz daha kaynayacak. Ee, biz o sırada üstüne biraz su ilavesi de yaptık. Bir kaynasın, sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğiz. Ama ara sıra lütfen karıştırmayı unutmayın.
Mesela bunun malzeme sırası da önemli.
Kesinlikle.
Ee, önce keşkek, sonra işte nohutu ve kuru fasulyesini önden vermemiz gerekiyor.
Evet, yoksa kararırlar kesinlikle.
Yok yok hayır. Diğer malzemeleri eklersek <laughs> kararır.
Yani işte aşure kararır yani, evet, onu demek istedim.
Yani önce bunu Önce bunları eklememiz ve bunların biraz kaynaması, pişmesi gerekiyor. Sonrasında diğer malzemeleri tek tek sırayla zaten nerede ne zaman yapacağımızı göstereceğiz.
Malzemelerimizin tencereye sığmayacağını hesap ederek burada bir tesisat daha kurduk ve piknik tüpünde de aşure yapıyoruz arkadaşlar. Dün de tahmin ediyorduk zaten sığmaz diye üç aşağı beş yukarı. Şimdi burada da geri kalan malzemeyi burada tekrardan kaynatıyoruz. Yine aynı malzemeler var. Aynı sırayla ekledik. Şimdi meyvelere geldik arkadaşlar. Önce kuru üzümle başlıyoruz. Kuru üzümlerimizi ekleyelim.
Şimdi
Evet, kayısı da sıra arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Bismillah. Hop.
bu sefer daha renkli oldu.
Onu da karıştırıyoruz. Evet. Zaten aşurenin özelliği biliyorsun, bütün ürünlerin kendi e, tadını koruyarak yepyeni bir lezzet oluşturması.
Evet, biz bir de en son incir katacağız ama insanlar daha farklı şeyler de katabiliyor tabii.
Birliği, beraberliği sembolize ediyor bu tabii.
Sizler neler katıyorsunuz aşurenize? Mesela biz bu şekilde yapıyoruz. Bir de incir katacağız. Ee, portakal kabuğu falan da katacağız biraz aroma vermesi açısından. Ee, sizler neler kattığınızı da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyoruz yani genelde.
Evet, eskiden kuş üzümüydü, şeydi, her şey katılırdı. Kişiye bağlı. Nar katan var mevsimsel olarak. Öyle.
Onu biraz üstüne süslemek için katıyorlar gerçi.
Yani
İçine pek görmedim ben ama.
fındık katan var falan, öyle değişiyor. Bir taraftan buna da koşuyoruz. Bu henüz kaynamadı arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir gözümüzde bunda. Birazdan buna da o meyveleri ekleyeceğiz.
Şimdi kayısı ekliyorsun sanırım.
Kayısıyı dökeceğiz. Ya bunu tam sanki yarıdan bölemedik gibi hissettim. O yüzden biraz şeyli, üsturuplu dökeceğim. Arkadaşlar aşurenin başladı. Aşurenin püf noktası aslında bir gece önceden bu bakliyat kısmını e, pişirmek. En azından bir taşım pişirmekten geliyor arkadaşlar. Eğer bunları pişirmezseniz birazcık diri kalırlar. O zaman da yenmesi zorlaşır. E, çok pişirmemeniz lazım ama çok pişirirseniz de bu sefer yemek gibi olur. İyice yumuşarlar. Benim hani şahsen çok hoşuma gitmiyor. Meyveler içinse şöyle bir şey var. Meyveleri de sıcak suda değil de ılık suda arkadaşlar birazcık bekletin. O da hem kendi mikrobunu kırar, kayısının olsun, üzümün olsun. Hem de böyle e, temizlenir, güzel olur. E, yenmesi de kolaylaşır. Arkadaşlar şimdi şöyle göz kararı döküyorum. Bir karıştırmam lazım bunu.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar biz sığmadı diye üçüncü bir tane daha tencere açtık. Çünkü malzeme ekledikçe şiştiyorlar bunlar. Şöyle şekerimizi karıştıralım.
Evet, iyice bir karıştırıyorsun. Şeker tabii böyle son aşamalarda ekleniyor.
Tabii yoksa karamelize olur, güzel olmaz.
O iyice yedi bile şekeri.
Evet. Şimdi diğerini de karıştırayım hemen.
Şu da burada. Böyle bayağı üç tencereye bölündük.
Evet, yavaş yavaş işlemin sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Şurada defne yaprağı var. Onu alacağız. Çubuk tarçınımız var. Bir de şöyle portakalın kabuğunu rendelemiştik. Onları da alacağız. Gerçekten böyle müthiş bir dokunuş. Küçük ama etkili bir dokunuş diyebiliriz. Arkadaşlar artık bakın görüyorsunuz göbek atmaya başladı ve e, incirleri koymaya başlıyoruz. Şöyle bir şarkı vardı, incirler olana kadar kalsaydım <laughs> var diye. Şimdi incirler oldu işte. Ve yavaş yavaş onlar da görevlerini yerine getirmek üzere içeri giriyorlar. Bu tabi yayvan bir tencere olduğu için tam kaynamadı arkadaşlar. Şu daha iyi kaynadı. Ona da ekleyelim isterseniz. Evet, bunu da ekledik arkadaşlar. Şimdi üçüncüye geçelim. Evet, şimdi diğer tenceredeyiz arkadaşlar. Ona da katıyoruz incirlerimizi. Dediğim gibi önce inciri katarsanız daha böyle koyu bir aşure elde edersiniz. Ben biraz daha böyle süt renginde bir aşure tercih ediyorum.
Kapkara olur yani.
Kapkara oluyor yani böyle, evet, öyle sevmiyorum. Kimisi süt katıyor, bak o da mesela bir tercihtir. Evet arkadaşlar, böyle altın rengi bir şeye dönüştü artık. Biz şimdi böyle bir tadım yapacağız. Şekerini ölçeceğiz, bakacağız. Ee, bence güzel oldu ama yine de bakmakta fayda var. Bismillah. Çok güzel olmuş valla.
Olmuş mu?
Hı hı.
Şekeri falan iyi.
Harika. Evet, şimdi karanfillerimizin suyu var arkadaşlar.
Yarım da ona koy.
Onları koyuyoruz. Bu da gerçekten müthiş bir reyhan veriyor.
Yerim.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyerek koyduk.
Şimdi
Evet, kalan karanfil suyunu da bu arkadaşımıza ekledik.
bunda rengi iyice farklılaşmış ha.
Evet.
Değil mi?
Tam o aşure rengi şeyini verdi şu an bize.
Gerçekten o rengi almış.
Evet, süt kısmına geldik. Bu biraz rengini açmak için bir tüyo aslında. Şöyle buna bir bardak koyacağız, yedireceğiz. Şuna biraz daha bir bardaktan bir iki bir bardaktan bir iki parmak daha az koyacağız. Şöyle bakın rengini versin diye karıştırıyorum. Alttan üste doğru. Şöyle şunu kenara koyayım.
O, bayağı bir rengini bak hemen bile açmaya başladı. Şöyle iyice karıştırırsan artık sütler de birbirine karışacak.
Evet, hemen başladı. Evet. Bardağımız da bizi yalnız bırakmadı. Onu da şöyle sütüne ekliyoruz.
O benim süt içme bardağımdı. <laughs> Evet.
Bu senin çocukluk bardağın mı? Vay be. Bir tarihle birlikteyiz yani. Evet, bakın hemen. Bir de çok güzel bir kıvam veriyor bence süt kaynadıkça da.
Değil mi? Böyle bir şekerle birlikte bir karamelize yapıyor.
Lezzet katıyor yani. Evet.
Hoş bir kıvamı yapıyor yani.
Baksana rengi çok güzel açtı şu an.
Şöyle yakından da göstereyim mi? Aa, çok güzel.
Evet.
Buna da bakalım.
Şu köpükleri birazdan gidecek biz karıştırdıkça.
Harika gözüküyor. O evet, kaynadıkça zaten karıştıkça gidecek onlar.
Bunun üstüne geldik arkadaşlar. Bu tabi dışarıda olduğu için diğerlerine göre daha geç kaynadı. Ama bir şekilde kaynıyor.
Biraz tam yanmıyor altı da.
Aynen. Bir de tüp olduğu için tabi o kadar güçlü değil yani ocak kadar güçlü değil. Ama bakalım inşallah olacak.
Şöyle gösterelim.
Zaten hepsini bir araya getirdikten sonra bir de böyle karıştıracağız.
En son en büyük tencereye alacağız.
Evet, en son şu arkadaşı <laughs> alacağız onu.
Yani sana şu an C S N Furkan diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
<laughs> Büyük diyet aşure mi?
<laughs> Diyet aşure.
beş kilo şeker koydun.
O öyle. Hayır hayır. Böyle çok büyük saçma sapan şeyler yapıyor. Ondan sonra üstüne diyet yazıyor ya, diyet burger falan filan.
Hmm.
O yüzden dedim.
Bu arada yani ölçülerini soruyorsunuz arkadaşlar. Ölçüleri biraz göz kararı gibi oldu ama ya şöyle söyleyeyim, ben yine açıklama kısmına yazacağım bunun ölçülerini kullandıklarımızı. Mesela üç kilo keşkek kullandık. Ee, işte beş kilo şeker kullandık.
beş kilo şeker kullan.
Fasulye ve nohutu şöyle kaseyle ölçtük. Mesela üçer e, kase fasulye ve nohut kullandık. Ee, birer kiloya yakın kayısı ve üzüm kullandık. İncir kullandık aynı şekilde. Yani e, bu şekilde ben yine açıklama kısmına yazacağım.
Bazılarınızın malumudur. Şekerli şeylere çok az tuz, tuzlu şeylere de çok az şeker katılır ki tadı biraz daha ortaya çıksın diye. Şöyle arkadaşlar. Çok az yani çay, aynen çay kaşığının da ucuyla böyle bir e, tuz attık.
Ucuyla.
O da böyle bir renk katacak tabii bunun içine. Evet arkadaşlar, işte istediğimiz görüntü. Bakın göz göz olmaya başladı. İyice göbeklerini atıyor. Bu demektir ki oldu. Şimdi biz bunu kapatacağız.
Evet, Furkan Bey koca tencereyi buraya getirdi.
Evet, bu oldu arkadaşlar.
Bu oldu artık.
Bir kendine gelsin. Artık söndürdük. Şöyle kapağını da kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu da oldu. Bunu da kapatıyorum ve hepsini şu büyük tencerenin içerisine alacağız ve şöyle bir karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini şu büyük kazanın içerisine alıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle yaklaşır mısın?
Bu da son tencere. Bu büyük olduğu için iki kişi birden yapıyor. Evet, artık paylaşım işlemine geçtiniz herhalde.
Evet, şimdi böyle kullanat şeyler var. Şöyle daha e, nasıl diyeyim? Veriyoruz hemen, daha güzel oluyor.
Evet, daha pratik oluyor.
Di- diğer türlü bir daha şeyin geri gelmesi sıkıntısı olduğu için öyle yapıyoruz. Bunların bir de kapakları var, onlar içeride. Hemen şöyle uzatayım, kapaklansın.
Biraz da güneş ışığı olduğu için şey gözüküyor ama kusura bakmayın.
Zor çekiyoruz, evet.
Evet, bunları böyle paylaştıracaksın.
Şöyle.
Tamamlayacağız o zaman.
Evet, şöyle süsleme için arkadaşlar Hatice Hindistan cevizi getirdi. Bir de tarçın döktü. Videodan önce bir de ceviz döktü şöyle. Çok güzel gözüküyor. Birazdan tadına bakacağız. Şöyle bir tane bir numune hazırladık. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk kurşunu atıyoruz.
Nasıl olmuş?
Şu an sıcak ya, çok güzel. Tadına bakmalısın sen de, gayet harika olmuş.
Evet, afiyet olsun diyoruz o zaman.
Birazdan e, paylaştıracağız yine tabaklara da.